Merhaba babacığım. Biliyorum şu an annemin karnındayım. Sizlere kavuşacağım günü sabırsızlıkla bekliyorum. Siz benim bir tanemsiniz. Babacığım, sen dünyanın en mükemmel babasısın. Çok şanslıyım. En zeki babasısın. Bir dahaki yıl Eylül ayında görüşmek üzere babacığım. Seni çok seviyorum.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi? Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden, gözümdeki halkalar hep senin yüzünden. Hiç yok ki ihtimali, ne olur o zaman bu benim halim. Dayanmak çok zor buna, beni dal yanına. Beni dal yanına. Gidelim bu dünya.